Merhaba, ben Nihat Şen. Nihat Şen İnşaat Doğalgaz Tadilat firmasının sahibiyim. 2008'den beri sektörde bulunmaktayız. Sektörümüzde inşaat, doğalgaz, tadilat işleri içerisindeyiz. Doğalgaz firması olarak daha çok ön plandayız. Müşteri memnuniyeti önceliğimiz, malzeme kalitesi ve de müşteriye güven, bu konularda öncelik vermekteyiz. Aynı zamanda müşterimiz bize para vermiyor sadece, canını da emanet ettiğinin farkındayız. Ki zaman zaman görüyoruz medyada da doğalgaz patlamalarının birçoğu müşteri kullanıcı hatasından olduğu kadar firmalarında uygulama hatalarından kaynaklanabiliyor. Bunun için bizim önceliğimiz önce can. Ben de kendi evimde herhangi bir iş yaparken önce güvenliğe bakıyorum. Bizim için önemli olan müşterimizin memnuniyeti ve de daha sonra bize müşterimizin referans olması. Biz şunun farkındayız. Biz binlerce broşür bastırıp dağıttığımızda müşterilerimize, inanın uygulama yaptığımız müşterilerin bizi reklam olarak tavsiye ettikleri kadar etkili olmuyor binlerce broşürü. Bunun için bu elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ve de Doğalgaz Karaman'da 2006'da lisans aldık. 2007'de başladı. İnsanlar artık doğalgazı tanıyorlar. Ve de biz birçok müşterimizin evine gitmiyoruz artık. Yani daha öncelerinde geliyorlardı, kombi beğeniyorlardı, şu kombi olsun diyorlardı. Ama artık arıyorlar ve de şuraya doğalgaz yapılacak. Telefonla çözüyoruz. O şekilde işimizi devam edebiliyoruz. Ya bu da güvene dayalı bir durum. Hamdolsun o konuda da istikrarımız var ve de o güveni sağladığımızı düşünüyoruz. İş yerimiz cumartesi pazar içerisinde tüm hemşerilerimizi bekleriz. Kapımız açıktır girene, lokmamız helaldir yiyene düsturuyla tüm hemşerilerimizi bekleriz.